Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle araba sürme simülatörü oynuyoruz. Gördüğünüz gibi burada arabalar var. Şimdi hangisiyle başlayalım? Birinci zaten tamam. Başka var mı? Tamam. Şimdi ne yapacağız? Tamam. Go. Tamam. Başlayalım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya niye abone olmuyorsunuz ki? O kadar izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz ya. Neyse ben devam. Oo, çok hızlı. Sanırım eğitim aşamasındayız. Tamam, gidelim. Tamam. Biraz hızlanamıyor muyuz biz? Ne? Ha, bu durmamızı sağlıyormuş. Tamam. Oo, hızlandık. Tamam. Tamam hadi. Ve evet, eğitim aşaması gibi bir şey olsa. Evet. Tamamladık. Tamam. İkinciye geçelim. Tamamdır. Sola. Tamam. Şimdi bir rampadan atlıyoruz. Ve hızlandık. Eyvah eyvah. Hadi iyi kullanmadık. Hadi. Hadi bir daha hadi. Oh. Devam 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 devam. Nereden gideceğiz? Ha, buradan. Tamam tamam. Mavi şeylere değmemiz gerekiyor. Mavi. Tamam, bu bölümü de geçtik. Şimdi önce bir şu şu tamam. Evet, biz devam edelim. Go. Üçüncü bölüm, dördüncü falan. Bakalım. Başlayalım. Bu ne? Bunlar mı geçecekler? Ha, bunları çarpmamız gerekiyor. Bunlar yaya olarak geçiyorlar. Ha, evet yaya. Arabamız değişmiş. Hızlanalım. Biz niye hızlanamıyoruz? Ha, hızlanıyoruz. Hop. Arabayı çarptık. Arabayı hiçbir şey olmadı. Evet, hızlanıyoruz. Hızlan, hızlan, hızlanıyoruz. Hızlanıyoruz. Hadi. Hadi hızlan, hızlan. Hızlan, hızlan, hızlan. Yine çarptık.
Evet, tünelden geçiyoruz. Tamam. Önümüzde yine yayalar var. Anlaşılan yayaların sayısı ve nerede bulundukları değişiyor. Ha, geçemedik. Nasıl? Nasıl geçemedik? Bir şey anlamadım ben. Normalde geçmemiz lazım değil mi? Tamam. Tekrardan başlayalım. Evet, hızlı gidiyoruz. Yine çarptık. Neyse biz devam edelim. Evet. İyi gidiyoruz. Çok iyi. Tamam. Çok iyi. Hadi. O bir tane yaya. Devam. Oy. Tamam. Ve geçtik. Tamam. 2 yıldızla bile geçtik. Tamam. Sıra 4'te. Tamam. O arabamız yine değişti. Buradan mı atlayacağız? Tamam. Hadi gidiyoruz. Hızlan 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 hızlan. Biz ne? Yavaş düşüş efekti. Yine geçemedik. Neyse geçeriz biz. Tamam. Hazırım. Hadi. Biz niye yavaşlıyoruz? Ha, şu yıldızı almamız mı gerekiyor? Öyle bir şey mi? Hemen alalım. Biraz yavaşlamış. Aldım. Tamam. Devam. Oy, çemberden geçiyor. Geçemedik. Tamam, devam edelim. Evet, şimdi hızlanıyoruz. Yavaşlanıyor. Ha, şunu da alacağız. Tamam, alalım. Evet, biz yolumuza devam. Hadi bakalım. Nereden geçiyoruz? Heh. Tamam. Çıkamıyorum. Heh, çıktı. Çıkacağız. Hadi, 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 hadi. Evet. Şimdi şu yıldızı da alalım. Tamam.
Tamam, yavaşlayalım. Yavaş yavaş. Düşeceğiz, düşeceğiz. Düştük. Bu sefer yapacağım. Eyvah, yine düştü. Bu sefer düşmeyeceğim. Hadi bakalım. Hızlan, hadi hadi hızlan hızlan. Biraz yavaş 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 yavaş, tamam. Tamam, yavaşla. Şöyle. Tamam. Devam. Neyse, bu sefer o yıldızları almayacağım. Başlayalım. Hadi bakalım. Devam. Burada araba takla atıyor. Tamam. Evet ve tamamdır. Tamam. Hep bir puanla bitiriyoruz. Tabii. Bu sefer de bitiriyor. Tabii bir tane değil, iki tane. Üçüncü de iki tane. Aa, yarış tamam. Beni yenemezsin. <laughs> Gelin buraya. Heh, bu araba meşhur. Tamam. Artık tamam. Tamam, hızlanalım. Hızlan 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 hızlan. Tamam. Atlıyorum. Evet, şu an bir tanesi. Tamam. Sen çekilsin. Allah Allah. Allah. Çekilir misin? İkinci oldu. Allah. Ben birinci oldum. Geçmiş miyim öyle bir şey? Neyse. Devam edelim. Aa, yine arabamız değişmiş ha. Sanırım ona takip ettim. Yarış galiba, tamam. Gel buraya.
Nereye gideceğim? Ha tamam. Nasıl yani? Ben bundan hiçbir şey anlamadım yani. Allah Allah. Neyse arabanın alacaklar. Hadi bakalım. Bu sefer kazanacağım. Eyvah, yine kaybettim. Ondan önce gideceğim. Tamam. Bu sefer yapacağım. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.